Merhaba, bu videomuzda MySQL Server ile database oluşturmayı göstereceğim. İlk olarak CMD'ye giriyoruz. Ve MySQL Server'ımın bulunduğu klasöre gideceğim. Bunun için bulunduğu klasörden çıkıyorum. C'deyim. Cd Program Files Cd MySQL Cd MySQL Server 5.7 diyorum ve cd bin diyorum. Şimdi MySQL Server'ım çalışıyor mu onu kontrol edeceğim. XP diyorum. Ve MySQL Server'ım çalışıyor. Şimdi database oluşturacağım. Create database, tablonun adı deneme olsun diyorum ve sonuna noktalı virgül koyarak oluşturuyorum. Database'im oluştu. Bunu görmek için show databases diyorum ve sonuna yine noktalı virgül koyuyorum. Gördüğünüz gibi database'lerin içinde denemem yer alıyor. Denemeyi görmek için use deneme diyerek içine girip buradan istediğim tabloyu oluşturabiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.